Eş zamanlı olarak yaptığımız genel merkezimiz tarafından hazırlanan basın açıklamasını sizlere okuyacağım. Bu basın açıklamamız özellikle memurlarımızın ve emeklilerimizin bu sene iki bin yirmi üç yılı için aldıkları maaş zammıyla ilgili. Şimdi e, ortak basın açıklamamızı okuyorum. Çalışanlarımızdan ve emekli, emeklilerimizden çalınan her bir kuruşu yerine koyacağız. Saray rejimi son haftalarda sürekli enflasyonun belini kırdıklarından bahsediyor. Ama gelin görün ki kırılan enflasyonun beli değil, emeklilerimizin ve memurlarımızın hayalleri oldu. TÜİK'in makyajlı verileriyle iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayı için memurlarımızın ve emeklilerimizin maaşlarında yapılacak artış önce yüzde on altı virgül dört oldu. Ardından üç Ocak Salı günü memurun ve emeklinin hakkı değilmiş de A K P Genel Başkanı'nın lütfuymuş gibi artış oranı yüzde yirmi beş olarak açıklandı. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, siz